Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün dokuz Aralık. Bakın. Birçok yerde arı salkıma girmişken bizim buralarda arı böyle uçuyor. Maşallah arı iyi iş yapıyor ha bak. İki gündür yağmurdu. Şunlar da pürenler. Her taraf püren dolu arkadaşlar. Her taraf. İnanılmaz bir püren var. Bunu da bir paylaşayım dedim sizlerle.
Bunu da bir görmüş.
He, yani dokuz Aralık arılar hala faaliyette. Biz bazen diyoruz ya arı burada üç hafta anca salkımda oluyor. Toplasan üç hafta anca salkımda oluyor. Yani burada arıcılık hakikaten zor arkadaşlar. Salkımda olmuş olsa arı e, yumurta yok, bir şey yok. Bir sefer bir ilaçlama yaparsın, tüm varağın kökünü kesersin. Ama burada e, ana arı sürekli yumurta atıyor. Değil mi Murat Usta?
Şu an kapalı yavru var abicim.
Şimdi kapalı gözlerde e, kaçar tane atıyor o varağa? beş tane, altı tane yumurta atıyor. Her gözde, kapalı gözde de beş altı tane olma ihtimali çok yüksek.
O yüzden ilaçlamayı hiç eksiltmeyeceğim.
E şimdi ilaçlama ilaçlamayı burada eksik eksiltemiyoruz. Sürekli yapmamız lazım. Maşallah arılar iyi uçuyor ha.
Evet iyidir. Dün iki gündür hiç uçmadı.
E, yağmur vardı.
İki gündür yağmurdan dolayı hiç uçmadı. Maşallah bugün hava çok güzel.
Şeyde de Perşembe Perşembe, Cuma.
Zaten iki günden sonra yine yağmur gösteriyor.
Cuma günü bir başlıyor ta Perşembeye kadar yağmur.
Maşallah.
Perşembe de dahil.
Hayırlısı, her şeyin hayırlısı. Arı yatar hiç olmazsa.
Evet. Yani arkadaşlar işte bu sebepten biz sürekli varroa ile mücadele ediyoruz. Ee, kapalı gözler var. Ana arı günlük yumurta atıyor. Larvalar var.
Polen geliyor, bal geliyor.
Polen geliyor, bal geliyor, püren balı geliyor. Yani e, burada yavruyu kesmiyor. Polen olduğu sürece ve hava sıcaklığı da müsait olduğu sürece ana arı yumurta alanını daraltıyor ama yine yumurta atıyor. Yani bir çay tabağı kadar da olsa yumurta atıyor. Maşallah arılar sanki bahar şenliği yapar gibi ha.
Sanki e, Şubat ayı şu ortama yapmışsın maşallah.
He. Bahar şenliği gibi maşallah.
Böyle arkadaşlar. Yani varroa şimdi salkımda olmuş olsa bir seferlik bir uygulama yaparsın. Varroa'nın kökünü, o kovandaki varroaların hepsini temizlersin.
Zaten kapalı yavru olmaz.
Ama burada bak arı uçuyor. Gidiyor tekrar varroa getiriyor.
Zaten yavru olmazsa kökünü kazarsın varovanın.
Bitmiyor yani. He canım.
E, yavru olduğu için kazamıyorsun. Arıca çalışıyor.
Yani bizim bölgelerde de en şeyi e, bu bal sağıyoruz ya.
Ar, ar. Evet.
Ana arı yumurtadan kesiliyor. Hiç yumurta atmıyor. Ama o zaman güzel bir varroa mücadelesi yapılsa bizim için en uygun zaman o zaman.
Şu an şu an dışarıdan püremler açtığı için varovayı temizleme şansımız yok.
Yani bu bölge için diyorum. Akdeniz, Adana bölgesi. Aynen öyle.
Devamlı ilaçlama yapacağız.
Ve sürekli daha inanılmaz bir püren var. İnanılmaz.
Git abicim git şuraları bir çek istersen İlhan abi. Git şöyle şuraları bir çek.
İnanılmaz bir püren var. Bakın arkadaşlar. Şu yukarılara doğru hep püren. Bakın şuralar püren. Şu aşağılar püren. Bakın pürendeki arıları da gösterelim. Bakın bunlar püren. Bak. Arıları görüyor musunuz? Bunlar bir e, çiçek açtı. Tam şey olacak. Bak arılar pürende. Sesi duyuyorsunuz mu arkadaşlar?
Motosiklet altına girecek neredeyse ha. Motosiklet götünden ayrılmıyor. Ta oradan beri götünde.
Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun. Yani arı faaliyette bizim buralarda arıcılık zor arkadaşlar. Kolay değil. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet.